Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden denememize devam ediyoruz. Geri kalanları bu videoda bitirmeyi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Mustafa Kemal Paşa'yı 19 Mayıs 1919 yılında Samsun'da karşılayan tek kişi aşağıdakilerden hangisidir? Sakine Baturay. Aşağıdaki şehirlerden hangisi bir saatte en fazla fidanı dikme rekoruna sahiptir? Çorum. Nobel Kimya Ödülünü kazanan ilk Türk aşağıdakilerden hangisidir? Aziz Sancar. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı Taceddin Dergahı aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer almaktadır? Ankara'da. Kalkınma orta ülkelerde yoksulluğun giderilmesine ve sürdürülebilir kalkınmaya katkıda bulunmak amacıyla 1992'de kurulan Türkiye'nin Uluslararası Yardım Ajansı TİKA. Üzerinde en fazla göl bulunan ülke Kanada. Diğer denememize geçtik. Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergilenen 16. yüzyıl yağlı boya tekniği ile yapılan Mona Lisa tablosu aşağıdaki ressamlardan hangisine aittir? Leonardo da Vinci. Türkçe aşağıdaki dil ailelerinden hangisine yer almaktadır? Ural Altay. Şanlıurfa'da bulunan UNESCO Dünya Mirası kalıcı listesinde yerini alan, günümüze ulaşmış dünyanın en eski tapınağı olarak bilinen yer Göbekli Tepe. Fiyatlar genel düzeyinde sürekli bir düşüş durumunu ifade eden terim deflasyon. Türkiye'nin de yer aldığı G20 platformu aşağıdaki hangi yıl oluşturulmuştur? 1999. Aşağıdaki ülkelerden hangisi ayda ilk defa pamuk tohumu filizlendirmiştir? Çin. Diğer denememize geçtik. Türkiye'nin ilk ve tek şehir hologram merkezi aşağıdakilerden hangisinde açılmıştır? Kastamonu. Uluslararası çalışma standartlarını belirleyen Birleşmiş Milletler Uzman Kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? ILO. 2021 yılında ilk kez aşağıdaki ülkelerden hangisi Bitcoin'i para birimi ilan etmiştir? El Salvador. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki okulların hangisinde okuduğu sırada 1897 Osmanlı-Yunan Savaşı olan Dömeke Meydan Savaşı'na katılmak istemiştir? Manastır Askeri İdadisi'nde okurken. 2022 yılını balıkçılık ve su ürünleri yılı olarak belirleyen kuruluş Birleşmiş Milletler Genel Kurulu. İstiklal Marşı ilk kez aşağıdaki anayasaların hangisinde yer almıştır? 1982. 14. dönemimize geldik. Expo 2022 Medeniyetler Bahçesi temasıyla aşağıdaki şehirlerden hangisinde gerçekleştirilecektir? Hatay'da. Ocak 2022 tarihinde trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Konyaspor'un futbolcusu Ahmet Çalık. 2022 yılında Haziran ayından itibaren Avrupa Birliği dönem başkanlığı yapacak ülke Çekya. Arslantepe Höyüğü aşağıdaki hangi ilde yer almaktadır? Malatya. Avrupa'nın en büyük kağıt fabrikası aşağıdaki şehirlerden hangisinde açılmıştır? Aydın. Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Ödülleri'nde Vefa Ödülü aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Kemal Tahir. Hemen 15. denememize geçtik. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Bitcoin şehri kuracağını duyurmuştur?
El Salvador. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Karadeniz'de Tuna 1 kuyusundaki sondajda 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi bulan gemi Fatih. Türkiye ve Avrupa'nın deniz üzerine inşa edilen ilk havalimanı Ordu Giresun. Aşağıdakilerden hangisi ilan edilen son milli parktır? Burada değişti tabii ki bu bilgi. Bunu geçiyoruz. Bolu oldu. Bolu Abant oldu arkadaşlar. Okçunun Yolu kitabını aşağıdaki sporculardan hangisine adamış? Paulo Coelho, Mete Gazoz'a diyelim. Uluslararası Dünya Müzik Fuarı Womex 2021 Sanatçı Ödülünü aşağıdakilerden hangisine vermiştir? Aynur Doğan'a vermiş. 16. denememiz. Kasım 2021 tarihinde 1800 yıllık demir maske bulunan Hadrianopolis antik kenti aşağıdaki şehirlerden hangisinde yer almaktadır? Karabük'te. New York'taki müzayedede 2021 yılında 34,9 milyon dolara satılan Diego ve Ben tablosu aşağıdaki ressamlardan hangisine aittir? Frida Kahlo'ya aittir arkadaşlar. 3 Aralık 2021 tarihinde erkekler 50 metre kurbağalamada 24,95 saniyelik derecesi ile dünya rekoru kıran sporcumuz Emre Sakçı. Yaklaşık 100 yıl önce kaleme alınan ve gün yüzüne çıkan Le Derviş Nomade adlı şiir aşağıdaki Türk edebiyatçılardan hangisine aittir? Yahya Kemal Beyatlı. Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan John Rambo, Rocky Balboa ve Fred Çakmaktaş karakterlerini seslendiren Aralık 2021 tarihinde vefat eden usta oyuncu Sezai Aydın. 25 Aralık 2021 tarihinde uzaya fırlatılan dünyanın en büyük teleskobu James Webb aşağıdaki ülkelerden hangisine aittir? ABD'ye ait. NASA'nın aracı Lucy ile Orhan Pamuk'tan alıntı ve Türk atasözü aşağıdaki gezegenlerden hangisine gidecektir? Jüpiter. Mısır'ın Şarm El Şeyh Mısır'ın Şarm El Şeyh şehrinde düzenlenen Dünya Bilardo Şampiyonası'nda şampiyon olan sporcumuz Semih Saygıner. Önceleri Türk Konseyi olan örgütün yeni adı Türk Devletleri Teşkilatı. 58. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde 2021 yılının en iyi film ödülünü kazanan film Okul Tıraşı. Düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus aşağıdakilerden hangisinin ölüm yıldönümü olarak törenle anılmaktadır? Mevlana. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali aşağıdaki şehirlerden hangisinde açılmıştır? Bingöl. 18. denememizdeyiz. 2022 Teknofest aşağıdaki illerden hangisinde düzenlenecektir? Samsun'da. UNESCO 2022 Dünya Kitap Başkenti aşağıdaki yerlerden hangisidir? Guadalajara, Meksika. Türkiye'de ilk defa lityum pilli elektrikli otobüsler aşağıdaki illerin hangisinde kullanılmaya başlanacaktır? Samsun'da. Bayrak şairi olarak anılan şair Arif Nihat Asya. Artistik Jimnastik Dünya Kupası'nda altın madalya kazanan sporcu İbrahim Çolak. Meksika ve Avustralya tenis turnuvasında şampiyon olan tenisçi Rafael Nadal.
Türkiye'nin ilk yerli savaş gemisinin ismi TCG Berk. 2023 Dünya Spor Başkenti seçilen il Konya. Dünyanın en büyük stadyumüstü güneş enerjisi santrali olarak Guinness Rekorlar kitabına giren stadyum Nef Stadyumu. Son yapılan çalışmalar sonucu dünyanın ilk beyin ameliyatı 10.500 yıl önce aşağıdaki illerin hangisinde gerçekleşmiştir? Aksaray'da. Aşağıdaki yerlerden hangisi her yıl binlerce flamingoya ev sahipliği yapan Çelebi Bağ Flamingo alanı kesin korunacak hassas alan ilan edilmiştir? Van Erciş. 2022 Nisan ayında Roketsan tarafından tanıtımı yapılan yerli motorun kullanılacağı seyir füzenin adı aşağıdakilerden hangisi olarak belirlenmiştir? Çakır. 20. denememizdeyiz. Nisan 2022 tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen şampiyonada Aleyna Ertürk aşağıdaki spor dallarının hangisinden altın madalya kazanmıştır? Eskrim. Uzayda 879 gün geçirerek dünya rekoru kıran astronot Gennady Padalka. İlk başarılı çocuk felci aşısını geliştiren tıp araştırmacısı Jonas Salk. Gurbet şairi olarak tanınan Türk edebiyatçısı Kemalettin Kamu. İlk insansız hava aracı olan drone ilk olarak aşağıdaki savaşların hangisinde kullanılmıştır? Birinci Dünya Savaşı. Güneş sistemi teorisini ortaya atan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Kopernik. 21. denememizdeyiz. Çiçek aşısını bulan bilim insanı Edward Jenner. Gözlemsel astronominin babası, modern fiziğin babası gibi isimlerle anılan bilim insanı Galileo Galilei. Basra Körfezi ile Umman Körfezi'ni birbirine bağlayan boğaz, Hürmüz Boğazı. Osmanlı mimarisinin ilk altı minareli camisi Sultanahmet Camii. Türk şiirine kazandırdığı Mihriban, İsyanlı Sükut, Omuzunda Sevda Yükü adlı eserleriyle tanınan şair Abdurrahim Karakoç. Mustafa Kemal Paşa ataşe militerlik görevini aşağıdaki yerlerden hangisinde yapmıştır? Sofya'da. 2022'nin 22. denemesindeyiz. 1940-1987 yılları arasında yaşayan Yedi Güzel Adam şairleri içerisinde yer alan İşaret Çocukları, Menziller ve Korku ve Yakarış gibi eserleri bulunan ünlü Türk edebiyatçı Cahit Zarifoğlu. TRT Savunma Sanayi'nin Yalnız Dehaları isimli belgeselinin çekimlerine başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu belgeselde konu olan kişilerden birisi değildir? Kazım Karabekir. Fransa'nın başkenti Paris'teki Louvre Müzesi'nde sergilenen ve Leonardo da Vinci'nin başyapıtı olan aşağıdaki tablolardan hangisine bir ziyaretçi tarafından kremalı pasta saldırısı düzenlenmiştir? Mona Lisa. Türkiye'de gece ziyaret edilebilen tek ören yeri olan Efes Antik Kenti aşağıdaki illerin hangisinde bulunmaktadır? İzmir'de. Kaldırımlar, Çile, Reis Bey ve Bir Adam Yaratmak gibi eserleri bulunan 1982 tarihinde Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Üstün Hizmet Ödülü verilen şair Necip Fazıl Kısakürek. Hububat taneleri üzerine yapılan sadece mikroskopla görülebilen sanat dalı Gubari hat sanatı.
23. denememizdeyiz. Dünyanın en uzun ikinci kanyonu olan Ulubey Kanyonu aşağıdaki illerin hangisinde bulunmaktadır? Uşak. Dünya çapında prestijli restoran değerlendirme sistemlerinden Michelin rehberine eklenen ilimiz İstanbul. 2022 Nisan ayında İslam Medeniyetleri Müzesi aşağıdaki illerin hangisinde açılmıştır? İstanbul. 2022 tarihinde yürütülen kazı çalışmasında 1800 yıllık kanalizasyon sisteminin ortaya çıkarıldığı Mastaura Antik Kenti aşağıdaki illerin hangisinde bulunmaktadır? Aydın. Sadece Fırat Nehri kenarında yetişen Mezopotamya sümbülünü koruma altına alan belediye Şanlıurfa Halfeti. 45 yıl sonra yeniden sinema severlerle buluşan Mustafa Akkad'ın yönetmenliğini yaptığı film Çağrı İslamiyet'in Doğuşu. Evet arkadaşlar, 24. ve son denememizdeyiz. Dünya tarihinde bilinen en eski oyunun adı Go. Akademi Ödülleri tarihinde Oscar kazanan ilk işitme engelli olarak tarihe geçen oyuncu Troy Kotsur. Bütün şiirlerini Safahat adlı eserinde toplayan şair Mehmet Akif Ersoy. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu Jale İnan. Bildim, buldum, oldum diyen ünlü mutasavvıf ve şair Hacı Bayram Veli. Türk motiflerini taşıyan, yapımı 7 yıl süren Türk Evi binası aşağıdaki şehirlerin hangisinde açılmıştır? New York. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin, başarılar dilerim.